1600 metrekarelik mağazayı açarken LED teknolojisinin yaygınlaşması nedeniyle inceleme yaptım. 1050 metrekarelik eski mağazanın tesis bedelleriyle karşılaştırdım. Kabul edilebilir oranda yakındı fiyatlar. Ampullerin üstündeki wattlara bakınca yarı yarıya işte 25'lik 26'lık ampul tasarruf ampulü yerine burada 10 küsurluk ampullerin aynı işi gördüğünü görünce LED kullanmaya karar verdim. Yaklaşık bir ay kadar önce 4 aya yakın datayı incelediğimde 1050 metrekarelik mağazada tümüyle tasarruf ampulü kullandığım halde 6500 vasatili diyebileceğim bir aylık harcama yaptığımızı gördüm. Buna karşın 1600 metrekare olan LED ile aydınlatılan aslında daha fazla para harcamam gereken mağazada bunun yarısına yakın bir rakam harcama yapmakta olduğumu gördüm. Bu bende büyük bir heyecan yarattı. Çünkü işi bir de şöyle düşünüyorum. Bu bir yurtseverlik meselesi. Aydınlatma amacı gerçekleştikten sonra sokağa çöpe attığımız paramıza ülke adına yazık. Herkese önemli LED aydınlatmaya geçmek için hesap yapmayı tavsiye ederim. Çok teşekkür ediyorum.